Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cinayet Gizemi 2 oynayacağız. Hemen başlatıyorum. Arkadaşıma gireyim. Ama galiba kurulmuştur. İnşallah kurulmamıştır şu an. Tabletimizi seçiyoruz. Oyna diyoruz. Evet arkadaşlar, herkes girdiğine göre kamerada izleniyor galiba. Evet. Bu da benim arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. İnşallah abone olursunuz ve yükselir. Arkadaşlar belki yarın da video atabilirim. O zaman bu arkadaşımın kanalını size sorabilirim. Hadi inşallah. Şu arkadaşı seçelim. Bu güzeldir çünkü. Evet arkadaşım yanıma gelsin bence. Burada duyuyor beni. Hadi dans edelim biz. <laughs> Yanımıza bir kişi. Arkadaşlar ne oluyor lan? Yanımıza başka. Masum. 12 ney bakalım. Masummuş. Kapılarını kapısında hiç hoşlanmıyorum. Ve ben kapattım. Evet arkadaşlar bana göre güzel. Cinayet Gizemi bu arada artık kırmızı olmamış. Yeşil olmuş. Yumurtalar da geldi böyle. En çok yumurta toplayacağım. Aa, birileri giriyor. Çık. Dedim. Çık dedim sana. Ha ben sana çık dedim. Yani. Parayı da öyle sen alırsın ama bunları da ben alırım. Oo. Kim yaptı? Arkadaşım yapmış. GG. Evet gördük üzere. Arkadaşıma bravo yapıyorum. Aferin sana. Heh. Bak burada bir şeyler var. Kutu açalım mı? Arkadaşım bir şey sana bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kutu mu geldi şimdi buraya?
Bu ne arkadaşlar burada? Açmadım bir şey. Diğer sayfada. Arkadaşlarım bir şey soracağım. Arkadaşım biraz konuşsan. Merhaba de sadece.
Merhaba.
Evet, gördüğünüz üzere konuştu. Sesi güzel mi? Yorumlara atarsınız inşallah. Bakın bu arkadaşımın bu arada. Ama arkadaşlar konuşmak istemiyor. Yani ben de yüzümü gösteremiyorum. <gasps> Aa, aa! <laughs> Tam değil. <laughs> Çarmık attım. Şuradan bir çarmık attım derken. <laughs> O. Arkadaşlar burada şey değil mi? Yani arkadaşım nasıl dedi? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Size arkadaşımın adını söyleyeyim mi? Soruyorum arkadaşıma. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Mesajını da yazayım. O yazsın bence. Evet. Burak. Ama çocukken adı neydi? O da yazsın. Evet, Burak Efe. Bir de Mert Efe değil mi? Burada arkadaşlar konuşamıyor. Ama böyle mesajlar atabiliyorum. Ben sadece konuşuyorum. Hadi gel arkadaşlar. Şey açacak mı? Paran kaç? Ben bakayım bence. Yazman gerekiyor. Kaç? Belki 19. Sen kaç? 47. Arkadaşlar bu arkadaşım biraz enayi ha, söyleyeyim ha. Bu arada arkadaşlar abone olsanız. Eskiden videolarımı atıyordum. Şimdi sildim tabii arkadaşlar. Çünkü erkektim. Ama oradaki videolarım çok eski olduğu için sevmiyordum. Burada arkadaşlar kutuları da ne yapacağız? Şurada durursa. Gelsene. Burada ne yapacağız? Kardeşim bitirme Allah Allah. Arkadaşlar bilmem diyor. Konuşsana. Ha. Merhaba de. Kardeşim konuşarak. Oo katil. Arkadaşlar şey diyebilir miyim? Arkadaşım ben katil. Ne yapacağız? O zaman bence senle biz dövüşelim. Olmaz mı? Olur mu? Çekilsin. Ama olmuyor.
Hadi oğlum bir şey olmaz lan.
Şuna da dalga. Bence senin anneni çizen daha alakalı. Bence bana göre.
Vurdu gördüğünüzü. Ayıp değil mi ya? Ayıp günah ya. Gerizekalı. Ben size küfür edeyim de gör. Arkadaşlar mecbur dalga geçmelerine Arap Korece alacağım. Bence sizi de çekeyim. Herkes yorum yapmaz. Evet. Şunun yanlarına gidelim. Asık yanında görüyorlar. Zekizi bence daha çok yorum almaz. Arkadaşlar neredesin? Burak. Burak Efe. Mert Efe. Hadi gel. Evet bak burada arkadaşlar. Orada arkadaşlar sadece iki kere konuştu. Benimle konuşmuyor değil mi? Hareket yapıyor benimle ama. Değil mi? Evet arkadaşlar abone ol dedi. Arkadaşlar abone ol dedim ve herkes... Oh. Kaçalım bence buradan. Gel kardeşim. Kaçalım biz buradan. Ya sen neden ölüyorsun? Hop diriko, hop diriko. Ben de dalga geçersen böyle olurmuş ko. Allah Allah Allah. Siz de alın, siz de alın. Ah. Dalga geçme. Üzüldün mü? Ne dedin? Ya lütfen konuş. Öyle deme. Öyle deme. Ne dedin?
Çok iyi vurdu dedim oğlum.
Evet arkadaşlar konuştu. Çok iyi vurmuş demiş ama sansürlendi. Öyle gel. Aa bak burada oturma şey var. Gel böyle yapak. Gel. Pardon gel demiş. Nereye geçiyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar biraz elitli olalım. Aa seni gördüm mü? Arkadaşlar burada kankamı gördüm bile. Neredesin? Arkadaşlar hemen arkadaşımın yanına gidiyorum. Arkadaşlar burada çok şey gelmiş. 0838 olmuş Mobizen şeyimde. Ondan birazdan kapatacağım. Arkadaşlar bir turda oynayalım. Yeter mi? Yeter mi Burak? Evet mi hayır mı? Tamam. Bu oyun da bitsin. Bir tane daha server yaparız. Tamam yeter. Hop. Arkadaşlar hızlı olalım ki hemen bitmesin.
Aa baba, kedi kedi. Kedi geldi. Kedi arkadaşlarmış ya. Arkadaşlar bir şey değil mi? Sizler için ne yapacağım biliyor musun? Short'ta arkadaşımın istediği bir asker oyununda short yeni edit yapacağım. Yarın ya da bugün. Ne? Bismillah. Hadi arkadaşlar, hadi hadi Burak. Burak seni arıyor. Burak. Burak. Bu oyun da bitsin, bence başka oyun yapmayak. Olur mu? Tamam dedi. Bu oyunda kaybedersen yeter bence. Bir kız kaldı. Ney? Ne hayır? Bir tane daha mı tur istiyorsun? Ama zaman bitiyor. Ama zaman bittikçe yani nasıl yapacağım? Bak şu an 11 oldu. İstiyor musun? O zaman yapıyorum bir tur daha. Hadi bakalım. Gel gel. Aa bak burada ne var? O elit. Bak burada elit alınıyor. Bunlar neymiş? Elitli olan şeyler. Hop hop. Satın al deyince ne oluyor? Bak burada elit var. Ne dedin? Ne dedin sen? Ne dedin? Ne dedin? Konuşarak ne? Konuşarak. Ne bak?
Elit çok iyi dedim.
Elit. Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım. Bir tur daha oynuyoruz. Yeter. Gel.
Burak. Bugün sen istediğin bir oyunda sonra ben bunu CapCut'ta edit yapsam olur mu? Hadi bakalım. Olur. Okey. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Hemen olur dedi. O zaman biz hemen yapalım. Bana göre güzel. Bu arada arkadaşlar arada da video yapabiliriz. Arkadaşlar burada o short şeyini yapacağız ya, edit. Onun yanına bir tane yazı koyacağım. Onu da buranın şey YouTube hat şeyini yapacağım. Burada TikTok'tan da yapabilirsiniz. TikTok varsa tabii. Var mı? TikTok varsa tabii olur. Olsun yani. Belki burada arkadaşlar bir şey değil mi? Biz daha bu arada takipçim bu arada söyleyeyim. Tamam. Bu arada sen benim takipçimsin değil mi? Bu arada buluştuk arkadaşlar. Ama daha bu videoda eski videolarımı çok izliyor. Ben de okey dedim. Beni tanıdı. Sonra da bu videoda bütün videolarımı sildim. Bunun için. Her gün burada bu benle olacak arkadaşlar. Nasıl bir şey? Bitti arkadaşlar. Yanıma gel. Şurada bitirelim. Gel buraya. Bak buradayım. Tamamdır. Yanıma gel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Bugün de bu kadar yapabilirsem, bu sürede yapabilirsem burada arkadaşlar 14.20 diyoruz. Herkese görüşürüz. Goodbye.